Merhaba arkadaşlar, ismim İlke. 3 çocuk annesiyim. Ve bunlardan biri 15 yaşında, diğerleri ikiz. Benim gibi ikiz annesi, üçüz annesi, dördüz annesi olanlar <laughs> ya da çocuklarının çok yakın yaşlarda dünyaya getirenler biliyor. Sağlık problemleri çok yaşadık çocuklarla. Zorlandım, çok zorlandım. Ama enerjiyle tanıştım. Burak, pardon çok özür dilerim. Bülent Değirmencioğlu ve Barış Muslu sayesinde hastalıkların bir şekilde bizden kaynaklandığını, çocuklarımıza hastalıkları hediye ettiğimizi ya da enerjimizin düşük olduğunda herkese karşı enerjimizin düşük olduğunu fark ettim. Ve enerjiyle ilgilenmeye başladığımdan beri çocuklarımla diyaloglarım ya da onların hastalıkları ya da eşimle, ailemle diyaloglarım daha farklı. Bir dönem çıldırma aşamasına gelmiştim. Çocuklar büyüdü. Bana olan bağımlılıkları biraz daha azaldı. Sonuçta bir anneyim. Benim gibi birçok kadın kendini feda ederek anneliğini sürdürmeye çalışıyor. Bir kadınım öncelikle. Anne olmasa bile birinin teyzesi, birinin halası, bir kedinin annesi, bir köpeğin annesi, bunların hepsi bir fedakarlıktır. Biz kadınız ve değerliyiz. Hem de çok değerliyiz. Biz kendimize değer vermediğimiz sürece kimse bize değer vermiyor. Çocuklarınız dahil olmak üzere. Bu videoları çekmeye başlamamın nedeni ise benim deneyimlerimi ya da yaşadıklarımı ya da hayatımda kabullendiğim her şeyi diğer insanlara da, diğer arkadaşlarıma, diğer kadınlara da anlatmak. Ben dediğim gibi çocuklarımıza verdiğimiz, hediye ettiğimiz hastalıkları enerjiyle ilgilendiğim için çoğunu aştım. Ama hala çalışıyorum tabii ki. Burada, bu videolarda, bu arada ben bir beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum, öğretmeni mezunuyum. Ama uzun zaman kilolarımdan kurtulamadım.
Bu da kendimi değersizleştirdiğimi hissettiğimde oldu. Sonra ne zaman ki kendimin değerli olduğunu hissettiğimde kilolarımdan kurtulmaya başladım. Kadın olma gücünü kazandım. Bir de çok erken menopoz dönemine girdiğim için bazı şeyler vücudumda çok çabuk gelişmeye başladı. İnsülin direncimi fark ettim vücudumda. Gluten hassasiyetlerini, bağırsak hareketlerimle fark ettim. Ve insülin direncimi azaltarak, gluten hassasiyetimi azalarak da kilo verdim. Daha da devam ediyor ve ben spora başlamaya tekrar karar verdim. Çünkü artık çocuklar bana daha az ihtiyaç duyuyor ve ben artık fark ettim ki kendimi feda etmişim çocuklara. Hayatımın merkezinde çocuklar olmuş. O yüzden artık kendime zaman ayırıyorum. Spor yapacağım. Spor yapıyorum, yapmaya başladım hatta. Ve her gün spor yapmaya devam ederken arada yaptığım sporu sizinle de paylaşacağım. Bu Reels'lerde veya diğer sosyal medyada paylaşılan bilgileri, uyguladıklarımı, çocukların üzerinde uyguladığım sağlık kürlerini ve faydasını gördüğüm, yani çünkü bir sürü video her gün dönüyor. Bu kürlerin kullandıklarımı ve gerçekten işe yaradığını gördüklerimi sizlerle paylaşacağım. Süreklilik çok önemli. Disiplin çok önemli. Ben çocuklarda kuralcı olmak zorundaydım çünkü ikizleri büyütmek kural gerektiriyor. Yeni annelere, daha genç annelere buradan yararlı olabilirsem çok mutlu olacağım. Birçoğunuzun bildiği fakat işte uygularım, bugün uygularım, yarın uygularım dediği uygulamaları bu benim sayemde belki uygulamaya başlarsanız hayatınızdaki değişiklikleri sizler de fark edersiniz. Benim uyanışımı birçok insana ulaşabilmek için, benim uyanışımı onların da uyanması için bu videoları çekmeye başlıyorum. Ha bu arada el sanatlarıyla da uğraşıyorum. Kendim bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Geri dönüşümlerle yapmaya çalışıyorum. Bu videoları da yayınlayacağım. Bir gün spor, bir gün el sanatları, bir gün kullandığım, işte sosyal medyada gördüğüm videoların gerçekliğini deneyeceğiz. Ve kullanıp da faydasını gördüğüm şeyleri sizlerle paylaşacağım.
Mesela öncelikle hepimizin belki bilmediği ya da birçoğumuzun bildiği iyelerimiz. Evimizin iyeleri, suyun iyesi, ateşin iyeleri var. Bunlar diğer boyutlardan gelen canlılar değil. Bunlar eski Türk geleneklerinden gelen varlıklar. Bu konuyla ilgili uzmanlar var. Ama ben bu iyeleri çok kısa dönemde hissetmeye başladım. Mesela hepinizin hissettiği işte evin içindeki sesler, tıkırtılar, işte uyuduğunuzda veya böyle yalnız kaldığınızdaki evindeki tıkırtılar. Bir kere iyeler evin çok temiz olmasını istiyorlar. Küsüyorlar ya da eşyaları saklıyorlar. Ev iyeleri evi koruyor ve özellikle kapının girişini, kapının eşiğinin sirkeyle silinmesi, evin girişinin temiz tutulmasına önem veriyorlar. Nazar boncuğu. Örneğin nazar boncuğu yıllardır hepimiz çocuklara nazar boncuğu taktık, evde nazar boncuğu kullandık. Ama nazar boncukları asıl kötü ruhları, kötü enerjileri, negatifliği bize çekiyor. O yüzden önce evden nazar boncuklarını kaldırdım. Paranın gelişi, çocukların sağlığı, bunların hepsini etkilemeye başladı. Bozuk eşyalar, evdeki bozuk şeyler, kırık eşyalar. Bunların hepsinden kurtuldum. Sonra fazla eşyalardan, giyilmeyen eşyalar, giyilmeyen ayakkabılardan kurtulmaya başladım şimdi. Tabii evdekilerin itirazları oldu ama bu itirazlara çok da meyil vermemeye başladım. Ben onu seviyordum, onu niye attın ya da niye daha ihtiyacı olan birine de verebilirsiniz tabii ki. Suyun iyesinden bahsetmek istiyorum. Mesela her banyo yaptığınızda suyla konuşun. Çünkü vücudumuzun %70'i su. Suydan şifa dileyin. Yaradan'ın enerjisiyle sudan şifa dileyin. Ve bütün omurganızın o suyla beraber temizlendiğini hissedin. Sağlık dileyin. İnanın bütün vücudunuzdaki ağrılar yavaş yavaş bunu her yaptığınızda geçtiğini, daha iyi olduğunuzu, sağlık problemlerinizin daha azaldığını göreceksiniz. Ve suyu içerken suyla konuşun. Suyun hafızası vardır.
Bunu çok fazla sosyal medyada yayınladılar. Bunun bilimsel bir araştırması. Suya güzel sözler söylediğinizde su güzel kar taneleri gibi berraklaşıyor. Suya uzun süre kötü sözler söylediğinizde daha koyu bir renk, daha kötü buz taneleri oluşuyormuş buzdolabına koyduğunda. Ha, ben bunu denemedim ama şunu fark ettim ki her gün aynada kendime seni seviyorum, sen değerlisin, sen özelsin dediğimde o günüm daha iyi geçiyor. Ya da suya konuştuğumda bütün hastalıkların ya da işte suyu seni seviyorum, sen değerlisin ya da isteklerinizi, arzularınızı suya konuştuğunuzda bunlar bu suyu sürekli içtiğinizde iyi geldiğine inanıyorum. Evi sirkeli suyla silmek, ocağınızı sürekli temiz tutmak. Yani çocuklara zaman ayırmaktan çok kendinize zaman ayırmak. Bunların hepsi sizin sağlığınız için, sizin kendinizi iyi hissetmeniz için çok büyük nedenler. Şimdilik bu kadar. Videolarımı paylaşmaya devam edeceğim. Umarım bir yandan bana gülersiniz, bir yandan da hak verirsiniz. Ama umarım söylediklerim hepinizin hayatında bir şeyleri değiştirir. Çok fazla insana ulaşıp hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorum.